Selam, bir duygu boşaltma çalışması yapalım. Biraz daha hızlanalım istiyorum. Çünkü çok fazla zihne düşüp yorumlarda şunu okuyorum. İnsanların çok ağladım, çok esnedim, çok uykum geldi vesaire söylendiğini. Bu çalışmayı biraz hızlı, bana ayak uydurarak, sözcüklerime ayak uydurarak yaparsanız daha çabuk acının içine dalmadan yüzeyinden dolaşarak temizliğini yaparsınız. Dedikten sonra gözlerinizi kapatın. Rahat, sakin bir ortama geçin lütfen. Derin bir nefes alalım lütfen. Tutalım nefesimizi. Ve yavaş yavaş verelim lütfen. Tekrar derin bir nefes alalım. Tutalım nefesimizi. Yavaş yavaş verelim lütfen yine. Son kez derin bir nefes alalım. Yine nefesimizi tutalım lütfen. Ve yavaş yavaş verelim lütfen. Şimdi kendinizi kocaman bir ışık halkasının içerisinde hayal edin lütfen. Ve niyetimizi edelim. Bedenimin şifalanmasına, hayatımın şifalanmasına niyet ediyorum. Diyelim ve ardından hemen hızlı hızlı şunu yapalım. Yıllardır omurgama yapışıp kalan suçluluk, öfke, çaresizlik, pişmanlık, yalnızlık korkusu, kaygı, stres, utanç duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan, tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Ayak tabanlarınızdan yer küreye doğru inen negatif bir enerjiyi, bir gölgeyi hayal edin, gözlemleyin lütfen. Şimdi tekrar söylüyoruz. Yıllardır omurgama yapışıp kalan suçluluk, pişmanlık, dargınlık, çaresizlik, korku, kaygı, utanç, güvensizlik, yetersizlik, Duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan, tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Son kez yıllardır omurgama yapışıp kalan pişmanlık, çaresizlik, öfke, kıskançlık, yokluk korkusu, gelecek korkusu, pişmanlık, utanç, güvensizlik, değersizlik duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan, tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Bu akış devam ederken başımızın üzerinde kocaman bir ışık ırmağını hayal edelim, gözlemleyelim lütfen. Ve şunları söyleyelim. Açılan bu boşluğa Yaradan'ın sevgisinin, bolluk, bereket hissinin, keyif, neşe hissinin, huzur, güven, değer, öz değer hissinin yüklenmesini talep ediyorum. Öyle de oldu, öyle de oldu, öyle de oldu. Teşekkürler. Diyelim ve bedenimize başımızın tepesinden giren bu ışık hüzmesini görelim, gözlemleyelim lütfen. Bu ışık bedenimizi doldururken rahatlayıp gevşeyelim. Bir nefes alalım, verelim. Bir nefes daha alıp verelim. Ve gözlerimizi açalım. Kendinize iyi bakın. Bye.